Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Survivor iki bin yirmi iki All Star finali yapıldı. Ama maalesef çıkan iddialar ve yarışmanın yankıları hala devam ediyor. Öncelikle Batuhan'ı seven ve destekleyen arkadaşlarımdan videoya bir beğeni bırakmalarını istiyorum. Survivor'da araba oyunu hakkında şoke eden bir iddia ortaya atıldı. Bu sezon Batuhan'ın kazanmış olduğu muhteşem araba için sosyal medyada paylaşılan haberlerin bir kısmında Batuhan'a kazanmış olduğu arabanın verilmediği, arabanın değerinin yarısının verildiği, kalan kısmının ise oyundaki mevcut sekiz yarışmacıya bölündüğü iddia edildi. Şunu belirtmek istiyoruz ki biz bu iddiaların kesinlikle doğruluk payının olmadığı, Acun Ilıcalı'nın herkese hak ettiğini verdiğini düşünüyoruz. Peki siz değerli takipçilerimizin bu konudaki düşünceleri neler? Fikir ve düşüncelerinizi aşağıda yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Survivor ve MasterChef ile ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.